Galatasaray, Nicolo Zaniolo için istediği gibi bir talibi nasıl bulacak? Tutto Udinese. İT'ye göre Sarı Kırmızılılar, Nicolo Zaniolo'yu kiralamak istemiyor. Bu nedenle İtalyan oyuncusu için sadece satılık opsiyonunu açık tutuyor. En büyük engel oyuncunun maaşı. Udinese için tek geçerli seçenek kiralık veya satın alma opsiyonlu kiralık sözleşme olabilir. Ancak İstanbul ekibinin 26 yaşındaki oyuncunun maaşını ödemesine yardımcı olması gerekecek. Mourinho ile başardı Zaniolo, Udinese'nin başka hiçbir yerde bulamadığı özgüveni, projedeki merkezi konumu ve istikrarı sağlayabileceğinden emin görünüyor. Kulübün, takıma coşkuyu geri kazandırabilecek bir transfere ihtiyacı var ve o da Zaniolo'nun da bu coşkuyu sağlayacağına inanıyorlar. Zaniolo, Mourinho'nun AS Roma'sında oynarken Tiran'da attığı golle Konferans Ligi'nin kazanılmasında unutulmazlar arasına girdi.